Merhaba arkadaşlar, Game Channel'a hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Hobitlerin maceralarına hoş geldiniz. Ya önümde buz yok ya.
Ve
Uçamayacağım.
bende var benim paso önüm buz.
Bak şu tarafa gideceğiz, beni takip edersiniz.
Ya, bu map'ın kralı Ahmet.
Aa, buzdan uçtum heriften önce.
O zırh kastım, zırh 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 zırh.
Aynen ben de.
Ne taraftasınız?
Alamadım hiçbir şeyi.
Ne taraftasınız?
Gel gel gel.
Sadece yemek aldım. Sen mi aldın benimkini? Iron chestplate falan açtım ben.
Aynen aynen.
Ahmet arkandayım.
<laughs> Ben göremiyorum seni.
Tamam gelin buraya.
Ha gördüm. Ahmet oraya bir herif daha giriyor. Ha tam bıraktım.
Siz şurada yukarı falan çıkın orada ya da ben de gelin.
Ben yukarıdaki chest alacağım. Ağa takıldım ben. Hayır düşüyorum.
Balta çıktı.
Yardım edin.
Karanlıkta adam dövüyorum da görmüyormuş.
Biri öldü.
Öldürdüm birini.
<laughs> Ha geldim. Neyi var?
Ne oluyor lan? Çok karanlık burası.
Bright yap oyunu Moody'den.
Bu
Adam şeye gitti. Daha deminki üstteki yere gitti.
Beni bulduysanız gelin.
Oradaki chestleri alacak. Seni buldum da.
Bak Baturay arkandayım.
Senin daha demin yukarı çıktığın bir yer vardı. Adam oraya çıktı.
Tamam tamam ben senin arkandayım. Sen oradan aşağı in.
Ben aşağıdakini aldım ama adam yukarıdakini aldı ama kılıç çıkmadı.
vuracak bir şeyiniz var mı fazla?
Aa.
Şu adamı alın. Öldürecek beni. Heh. Ben de benim bu benim. Adam gidiyor bak o ileride. Buzun orada.
Armor alın.
Vuracak bir şey.
Yok bir tane baltam var o kadar. Ok istiyorsanız alın.
Armor. Armor.
Ha, her şeyi bu alıyor.
Armor.
Git.
<laughs> Al sana al al. Atıyorum al Baturay.
Diamondların oradakini aldın mı Enes?
Aldım. Ok çıktı.
Şimdi yukarı gelin.
Yukarı gitti adam ama.
Olsun bak.
Arkada adam var.
Yukarı çıkalım. Yukarı nasıl geleceğiz ya?
Ne kadar dandik bir harita ya.
Aa adam var burada kılıçlı.
Baturay beni bekle.
Kılıç.
Ben yukarı gitmenin yolunu bilmiyorum. Heh, nasıl gideceğiz?
Ben de bilmiyorum zaten.
Biz burada kaldık Ahmet.
<laughs>
Oradan değil oradan çıkın. <laughs>
<laughs> Biz burada kaldık.
Tamam tamam yukarıda adam var zaten gitmedim. Gel.
Nasıl çıkıyoruz?
Şuradan çıkıyoruz.
He oğlum öyle desene.
Ama şimdi çıkmayacağız.
Şimdi buraya mı gidelim?
Aynen. Yukarıda adam aldı chestleri zaten.
Şimdi ne yapacağız?
Ya kılıç çıkmadı. Biz o aşağı yere insek mi?
Oha, ortada adamlar var lan.
Sen bir adam al. Ben direkt bak. Al.
Ortadakilere bak.
Birini öldür.
Sağda solunda Enes.
Ah beni dövüyor lan bu.
Adam yumrukla dalıyor ya.
Salak. <laughs> Bak Baturay.
Tamam tamam tamam.
Adam var.
Sen birini al Ahmet.
Daha vur.
Ben altı bıraktım.
Of.
Oha, tek attı lan adama.
Kılıç düşer düşmez alacağım. Kılıç düşer düşmez.
Aa taş kılıç çıktı, taş kılıç.
Ah.
Baltayı alın biriniz. Attım.
Bana ver bana.
Bana.
Attım oraya.
<laughs> Aldım.
Kılıç da var.
Bana ben. Okum var.
Kılıcı alın kılıcı.
At at. Ha, aldım.
Tahta kılıç at. Tamam.
Bunlara dalıyoruz mu?
Şuradaki adamları alalım.
Dalın. <laughs> Allah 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 Allah.
Dal dal 3 tane ayranım var.
Allah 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 Allah.
Birden item kastık ha. <laughs>
Allah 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 dalın.
Hadi ok atıyorum bir tane. Hadi bismillah.
Dalın şu herife.
Ah vuramadım be.
Ben kime vuruyorum fark etmiyorum şu an. Kime dalıyorum ben? Bana kimse vurmuyor ha.
Ha adamın kafasına ok attım.
<laughs> Oğlum ben birine vuruyorum ama bilmiyorum.
Of, ben de öleceğim. Ölmeyin ha sakın.
Biraz canım var.
Golden Apple yedim.
Yarım canım var. Baturay arkadakini al. Şu Iron zırhlıyı alın.
Sarı kafalıyı alın ya, sarı kafalı.
Sarı kafa. Bu herif yarım saattir size vurmaya çalışıyor. Ay ay ay. Ay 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 ay.
<laughs> Ay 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 ay.
<laughs> Sarı kafalıyla iç içe geçtik.
Kime de alsam lan? Karar
Sarı
Ben kime dalacağımı
veremedim.
kafalıyı alın, sarı kafalı.
karıştırdım lan. Şu sarı kafalıyı izleyelim.
Ölen var mı?
Yok. Gel arkandayım Ahmet, Ahmet şu herifi alalım.
Kaçtılar.
İki kişi mi onlar orada?
Aynen.
Ah vurdum.
Aa, sarı kafalıyı al.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Dalın. Sarı kafa öldü.
Aa.
Burada durun, burada durun, burada durun.
<laughs>
Item'ı verelim. Itemlar sizde zaten, tamam.
Yemek atın bana, yemek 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 lazım.
Kill.
Yemek. Aa yemek. Kurabiye.
Burada durun. Çok pis aldık herifleri var.
Taş kılıç atın bana, taş kılıç.
Al taş kılıç. Başka isteyen var mı taş kılıç?
Taş kılıç. Taş kılıç.
Bir tane kılıç yapabiliyorum. Stick varsa bir tane.
Stick var.
Ben bir tane ver bana.
Ah bir tane var. Başka zırhı olan var mı fazladan?
Bakayım sizin halinize.
Oha Baturay full iron olmuş lan.
<laughs>
<laughs> Durun.
<laughs> Ne yaptın lan sen? Baturay bana bot falan ha.
Şunları atayım.
Oy oy oy. Ben çöp kutusu muyum lan? <laughs> Yeter.
Evet. <laughs> Aa adam.
Allah Allah.
Dur dur, gitme dur. Sakin.
Ben alırım onu. <laughs>
Aynen dur, sen alırsın onu. Ben de iron kılıç yapayım.
Baturay senin yüzünden çöpleri atmak zorundayım.
Hayvan gibi. 35 tane iron kılıç yapacağım.
Ne yapıyor lan? Havaya kılıç ok atıyor. Ha havada da adam varmış.
<laughs> Ama yok atıyor diyor ya. <laughs> Neredesiniz siz?
İki tane iron kılıç yaptım, al Enes.
Iron.
Aa adamın iron kılıcı var.
Kaç
Yardım
Baturay kaç.
kaç kaç.
edin.
Kaç.
Geldim geldim geldim, kaç.
Kaç kaç kaç. Bu sen misin lan ok atan? <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ha.
Deriz girmiş adam. Oha adam.
Oha oha oha, okla sıçtı ağzım.
Kime ok at?
Lag oldu lan.
Oğlum adamın içine vurdum hala ölmedi.
Dur dur.
Sıkıştırın sıkıştırın.
Of.
Aa, öldü lan. Ne
Oha
Oy.
yapıyor lan bu herif?
gördünüz mü? <laughs>
Ok havada süzüldü resmen. <laughs>
<laughs>
Oha lan.
Gördüm yani.
Öldü.
Nasıl vurdum öyle lan?
Sen mi vurdun?
Evet.
O yanındaki adam vurdu bence lan onu.
<laughs>
Hayır hayır.
Hayır ben vurdum, ses geldi.
Ben yanındaki adam vurdu sandım lan. Ve adam duruyordu.
Koşu yoluna ok attı.
<laughs>
Tank diye bir ses geldi böyle. <laughs>
Ben bak video izleyince görürsün bak burada bir herif vardı. O vurdu sandım ben.
Yok yok sesi geldi bana.
Diğeri nerede ya?
Oğlum çok fena öldü lan. Hiç beklemiyordum, öylesine salladım.
Aynen Baturay.
Senin şey gibi oldu. Sen de yapmıştın ya bir kere.
<laughs> Iron
<laughs> Onun gibi oldu.
Ayakkabısı olan var mı?
kılıcı aldın mı Baturay?
Yo.
Güzel bir ayakkabısı olan.
Kimde?
Iron kılıcı kim çorladı lan? Ben öldürdüm adamı. Neyse kalsın, benim zırhım iyi.
Bende bir tane.
<laughs>
Iron kılıç iki tane yok mu?
Biri sende biri bende işte.
Tamam, bana stick atın, Iron kılıç yapayım.
Al.
Hı.
Ayakkabısı olan yok mu ya? Deri kaldı benim ayakkabı.
Bir dakika bakayım. Yok.
Kafama ok girmiş baksana.
Gazi. <laughs>
<laughs> Aha adam şurada, gel gel. Gördüm.
Bir dakika Baturay, kılıç yapıyorum.
Kime?
Sana. Oo, bende 3 tane iron kılıç oldu lan ha. <laughs> Fark etmemişim.
Ya Allah'ım ya, Enes sen ne adamsın ya.
<laughs>
Adamı öldürdüm, deathmatch'a kalıyoruz, akıllı olun.
Adam olun.
Allah.
Öldürürüm oğlum sizi.
<laughs>
<laughs> Bana stick atın lütfen.
Bana da at, bana da.
Bak sakın sakın bana dalmayın ha çakallar.
Stick var mı? Stick var mı?
<laughs> Stick.
Şimdi teke tek mi herkes?
Var iki tane al.
At at at.
Herkes birbirine dalıyor değil mi şimdi?
Aynen.
Ha.
<laughs>
İyi, güzel oldu bu bölüm.
Durun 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 durun. Özel bir şey yapıyorum. Kutsal. Tamam, hazır. <laughs> Bir de altın yapayım.
Ya altın elma yapıyor kesin bu.
Yok lan. Aa, neyse, dalga geçecek bir şey bulamadım. Çıkal öyle.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam, her şeyim hazır. Yemek de hazır. Heh, tamam hazırım. Hadi gelin. Lan vurma.
Olta lan olta. <laughs>
<laughs> Olta ha, olta ha ha ha.
Oltayla bile ıskalıyor adam ya.
Hazır mısınız?
Aa, onu başlıyor.
Evet.
3 2 1 Başlıyor.
Eyvah be, ortada kaldım.
Herkes tek.
<laughs> Ortadaki ok atın.
<laughs>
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 Vurdum Baturay'ı. <laughs>
Aa!
Kim bana dalıyor? Kim bana dalıyor? <laughs> Baturay beni kovalama lan. <laughs> Yardım.
Oha içinden geçti ya.
Of. <laughs> Enes öleceksin sen.
Beni vuramazsınız. <laughs> Ok savaşı yapıyor adamlar ya. Kim bana vurdu? O arkamdan gelmiş.
<laughs>
Dalın birbirinize dalın. Bak third person'da oynuyorum bak. Okları görmeden sıkıyorum. Oo, Baturay'ı vuruşumu gördün mü?
Oha.
Baturay kaçma Baturay. <laughs> Bu kim? Aa, Ahmet'miş bu.
O benim.
<laughs> Lan, lan şerefsiz.
<laughs>
Arkamdan daldı ya. <laughs> Git lan. <laughs> Bu oyun berabere bitecek, kimse ölmeyecek. <laughs> Ha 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 ha.
Ahmet de peşimde. <laughs>
Aynen içinden geçiyor saçmalık. O.
Ha ha ha. Lan.
Hayır. Aa!
Hadi be, <laughs> öl artık.
Öleceksin Ahmet.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Yarım canım kalmıştı ya.
Okla vurdum seni. Hayır. <laughs> Baturay, hayır vurma beni Baturay.
Vur önü, koş yoluna.
<laughs> Benim deri şey ne derisi? Iron setim bile yok. <laughs> Bana vurma. Baturay'ın oklarını toplayacağım dur. Lan öldüm. Ha, ölmemişim.
<laughs>
Yapma Baturay. Lütfen. <laughs>
Kafasında 35 tane ok var ya.
Ha, Onur bir dakika dur, Onur çağrı attı. Kapattım. Baturay dur. <laughs> Yakıyor lan hayvan. Ha benim de yakma şeyim var değil mi? Da dat da dat dat. Da dat da dat dat.
Dur lan.
<laughs> Gelme lan. Iskaladı salak. <laughs> Yine vuramadı yuh lan. Oğlum vursana lan.
<laughs> Hayır git.
Yakılmadı lan orası.
Yeah.
Fishing pole vuruyor. <laughs>
Lan yanlışlıkla sandığı açtım. Hayır. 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 Eğer şimşek çarparsa öleceğim.
Ok at ok.
Öldüm.
Yeah.
Helal.
Şimşekle öldüm. Sayılmaz. <laughs> Ruhum çıktı.
<laughs>
<laughs> Seni kutsuyorum Baturay.
Evet, güzel video oldu.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Herkese bay bay.
Güle güle.